Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Peygamberimizin amcası Hazreti Abbas şöyle anlatmakta. Bir gün ben ve oğlum Abdullah peygamberin yanında oturuyorduk. O sırada içeriye Ali İbn Ebi Talip, Ali el Murtaza girdi. Peygamberimiz Ali el Murtaza'yı gördüğünde yüzü sevinçle doldu. Şöyle sordum. Ey Allah'ın Resulü, Ali el Murtaza'yı bu kadar çok mu sevmektesiniz? Şöyle cevap verdi. Ey amca, Allah'a andolsun ki Allahu Teala Ali el Murtaza'yı herkesten daha çok sevmektedir. Ve daha sonra şöyle buyurdu. Allahu Teala bütün peygamberlerin neslini kendi sulbünde karar kılmıştır. Hazreti İbrahim'in neslini Hazreti İsmail ve Hazreti İshak'ın sulbünde karar kıldı. Hazreti Yakup'un neslini Hazreti Yusuf'un sulbünde karar kıldı. Davud peygamberin neslini Süleyman peygamberin sulbünde karar kıldı. Bakın, bütün peygamberlerin neslini kendi sulbünde karar kılmıştır. Ama benim neslimi Ali el Murtaza'nın sulbünde karar kıldı. Bakın, Allahu Teala Ali el Murtaza'yı ne kadar çok sevmekte ki insanların en üstünü olan, peygamberlerin en üstünü olan, 124 bin peygamberin en üstünü Hazreti Muhammed Mustafa'nın neslini Ali el Murtaza'nın sulbünde karar kılıyor. Peygamberimizin bütün erkek çocukları çocukluk yaşta dünyadan göçüp gittiler. Geriye sadece Hazreti Fatıma Zehra kaldı. Ve o da Ali el Murtaza ile evlenerek onlardan İmam Hasan'la İmam Hüseyin dünyaya geldi. Ve onlar peygamberimizin soyunu ve neslini devam ettirdiler. Evet, Ali el Murtaza'nın Allah katında, peygamberimizin yanında bu kadar yüce bir makamı vardır. Selam olsun o yüce şahsiyete, selam olsun o yüce imama. Allah'ım bizi onun yolundan ayırma, onun izinden ayırma, onun peşinden bizi ayırma ya Rabbi. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh.